Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de hatırlıyorsunuz bir önceki videoda Granny'yi çekmiştik arkadaşlar. Bugün de korkunçlardan ama biraz da tatlılardan Momo'yu çekeceğiz arkadaşlar. Momo. Tuhaf bir şey. Ama umarım beğenirsiniz Momo videomu da. Evet, izliyoruz. Bugün Minecraft her zamanki gibi. Ama tabii Momo kare değil. Montaj. Hadi bakalım izliyoruz. Aşağıya iniyorlar. Bak bu demir kapılar iyi olmuş. Ama neye yarıyor ki bu? Oo, şey demir baltası var. Vay. İlginç. Vallahi ağaç kazısı. Ya aa Momo. Vallahi Momo. Oo. Momo orada vallahi. Hey, Momo geliyor, geliyor. Oha. Momo geldi. <laughs> Şimdi tatlılığa bak. Bakın arkadaşlar şimdi. Size kısaca onu göstereceğim. Momo dediğiniz bakın şu. Gördünüz değil mi? İlginç bir yaratık. Çok ilginç bir şey. Şu. Devam edelim. Momo bizi yaktı vallahi. Oo kuşlar. O tahtadan bile cadının evine benziyor. Valla cadıymış abi ama cadı öldü. Böyle evleri ben cadının evine benzetiyorum zaten. Öyleymiş gibi. Yeee, cadının evi yerini yakıyorlar. Oğlum niye kendini yakıyor? Aa kitap. İlginç. Yeee, TNT mi? Yandık. Cadı gitti vallahi. TNT evini de patlatıyor. Oo. Cadı patladı. Şimdi Momo gene geliyormuş. Momo gelecek zaten ya. Aha, bir ev. Bak. Oo, bir dakika. Aa, cadı geliyor.
Eyvah. Kapıyı obsidyenle kapattılar. Zehirledi bunları. Momo'nun gelmesine gerek kalmadı ki. Bir sonraki videoda Siren Head koymayı düşünüyorum. Ya şu Noob'dan neden nefret ediyorum ama. Aa, su. Atsanıza belki elmas vardır. Aa. Oha. Nasıl atladı oraya? He. Aa. Ne bu? Allah. Ben olsam orayı kazarım. Zor olsa da kazarım sonuçta. Eyvah. Hii. Niye? Oğlum niye lava? Ha, lava şey olsun diye atıyorlar. Erisin kaybolsun diye. Yoksa ben... Aha! Of! Momo gitti. Ay Momo ne momosu adam. <laughs> Şunun tipe bak. <laughs> Şunun tipe bak ya. Çok komik Momo. Momo tuhaf bir yaratık. Bakın. Şu. Gözler bir yanda, ağız bir yanda. İlginç. İlginç bir şey. Arkadaşlar. İki bölümden oluşacak bu video arkadaşlar. Ne bu? Buraları kazmışlar. Aa, bunlar mezar. Ben anladım. Ya yeni anladım. Aha. Bunlar kim be? Aa, bu Siren Head'in adamları değil mi bunlar? Öldürürler vallahi. Aha. Bunlar Siren Head'in adamları. Oo. Adamları aa, lava atacaklar. Sıra bunda. Bunlar bir portal yapacak. Aa, bu değişik bir... Ay o normal sıradan bir portal işte. Şimdi çakmak. Evet. Portalı yaptı. Portala Hey, going to Nether go. Aha, Steve. Ya şu Steve noob halinden hiç sevmiyorum. Ama komik ya biraz. Ne yapıyor bu?
Müzik de çok ilginç. Ama güzel. Aha. Aa. Ya niye kaçmadın? Of. Yapma meşe. Yok, toprakmış o. En güzel söndürmeyi başardık değil mi? Başardık. Steve'den kurtardı. Aa, ops. Aha. Bir ses. Bir sürü Steve'ler. Aa, portal da gitti. Portalı da götürüyorlar. Yandı bu. Aa. Try to swim in lava mı? Lavın içerisinde yüzmeye çalıştı. Niye ki böyle bir şey desinler? Aa, koyunların hepsi en basit koyunlarmış. Valla ben olsam pembe yünlü koyun yapardım. Ama şans işi bunlar ya. Ben yapmayı bilmiyorum renkli koyun ama daha çok bana şans işi geliyor bunlar. Aha! Ne, nasıl gitti? Aa, Momo götürüyor koyunları. Mangal yapacak vallahi. Momo mangal yapacak hep bütün koyunları. Momo'nun yanına gidiyor. Aha. Aa, ne mangalı abi? İskelet kafalı, iskelet beyinli yapmış bunları. Kendi adamlarından yapacak. Momo da biraz şurada. Aha, Momo orada. Aa. Momo hepsini lava atıyor. Ben dedim mangal yapacak veya ızgara yapacak. Uf. Hemen çarptı, öldürdü bunu. Home decor. Ne yapacak? Bunlar da yılbaşı kıyafetleri giymiş. Oysa geçti yılbaşı. Bir de bu video 14 Ocak'ta çekilmiş arkadaşlar. Çok ilginç. Vallahi ne desem bilmiyorum. Ya şu reklamlar bir çıkmasın artık. Aa, ışıklı yaptı. Evet. Güzel. Home dekor. Gerçekten dekor güzel oldu. Kartoplarını da atıyorlar birbirlerine. Aha. Şans getirecek. Anladım. Onlar şans iksirleri.
Hey. O bu nedir? Zombi pigman mi? Çok ilginç. Momo ve diğer şeyler bu arada bunlar. Daha doğrusu Momo da vardı bol bol. I've got the bait. Bakayım. Ekmekleri koydular valla. Ya bırak, ortada zaten yem var. Oo, kirpi balığı. Abi. Kurabiyeleri deneyeceğiz ama olmaz bunlar. Ya. Aa, orası şey, teneke gibi bir şey değil mi? Biraz daha bir şeyler yapalım. O et. Ne çıkacak bunlardan da? Oo, bir sürü et. Ne yapıyor bu? Oha! Timsah mı? Hey! Minecraft'ta timsah da mı varmış? Oha, yoktu ya. Bunlar mod değil mi? Timsahlar da yemek istiyor tabii. Açlar ne yapar? Oo. Evi parçalamışlar. Yandık. Bu da bir yer. Wood. Aa, tuzak olmasın? Aa. Aa, iyilik yaptı bunlara. Follow me. Diamond Axe. Vay. Elmastan balta verdi. Oha. Oha. Aa. Oo. Forest Creeper. Oha. Forest Creeper bunlar. Ya altına girilir mi? İyice, iyice tırlatmış kafayı. Yani şunun altına giriyor Forest Creeper'ların. Yanında olma demiştim. Dinlemedi. Bu ne be? Golem şeklinde bir creeper. Vücut golem. Aa, bütün herkes creeper olmuş. Creeper olmuş herkes ya.
Niye kapıyı açıyor bu? Oo, elmas yağmuru. Vallahi attı. Bu ne atacak? Çiçek yağmuru mu? Creeper attı. Abi ben kaldım bittim yani. Ne desem bilmiyorum. Bu tavşanlar da ne acayip. Bir kez daha vursan ölür zaten. Yazık ya. Neyse bu bir oyun sonuçta. Ama tırmanıyor. Elitrası var herhalde bu adamın. O Aa, elitra verdi ona. Fly Literature on. Ben gördüm onu. Gördüm. Vallahi hazinenin nerede olduğunu gördüm. Gerçekten. Ama oraya girilir mi? Bu kim be? Bu tuhaf bir yaratıkmış. Ama abi her yerde de bunlardan var. Niye saldırıyor bunlar onlara? Her tarafta bunlardan var vallahi. Biliyorum. Biraz daha hadi ha gayret. Heh. Oh be. İşte kır şimdi onu. Kır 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 kır. Lütfen basınç plakası bak. Ya. Buradan da mı yengeç çıkar? Aa, Creeper golem mi? İlginç. Böyle bu şeyler var ya. O böyle sürekli duvar inşa ediyor. Bunlar patlayınca.
Ya gene şu şeylerden var. Duvarın içerisinde kaldı. Gene reklamlı. Neyse bu sefer atlanabilir bir reklam. Geçeyim şunu. Hadi. Geçtim. Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim biz. Tamam mı? Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.